Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte genel piyasalar hakkında konuşacağız. Meme coinlerdeki son durumları inceleyeceğiz. İlerleyen günlerde bizleri neler bekliyor, bunlara dair yorumlarda bulunmaya çalışacağız. İlk olarak Bitcoin'den başlayacak olursak 62.246 dolar seviyelerinde şu anda Bitcoin'in fiyatı ve %2'lik bir düşüş görüyoruz ve şöyle baktığımızda fiyatın düşen trend seviyelerini takip ettiğini söyleyebiliriz. Özellikle burada biliyorsunuz tehlikeli bölge diye adlandırdığımız bir seviye vardı. Bu seviyenin üzerinde kalıcılık sağlanamadı. Özellikle 64.800 bölgesi kıymetli bir seviyeydi. Buranın kaybedilmesiyle birlikte tekrardan alt band noktalarına kadar 63.100'lere kadar bir düşüş geldi. Bu seviyenin de kırılmasıyla birlikte düşen trend seviyesi test edilmeye başladı. Tabi bu düşüşle birlikte elbette altcoin piyasasında da bir düşüş gördük. Şöyle genel piyasa dinamiklerine bakacak olursak CoinEx borsasında listelenmiş 1014 adet kripto paranın sadece 140 tanesinin fiyatının artmış olduğunu ve 873 tanesinin fiyatının düşmüş olduğunu görüyoruz. Bir tanesinin fiyatı sabit kalmış durumda. Toplam market değeri de %2.34 düşmüş durumda. Şöyle genel piyasadaki durumu da inceleyecek olursak Bitcoin'de %2'lik düşüş var dediğimiz gibi. Ethereum'da %2 seviyelerinde, Solana %5, Dogecoin %5, ADA burada %2.99 artış yakalamış. Yine TRX'de %2.5 artış yakalamış. Onun dışında AVAX %6. Biraz daha aşağılara iniyoruz. Litecoin %0. Biraz daha aşağılarda Ethereum Classic %4 artış yakalamış. Fakat baktığımızda piyasa genelinde bir düşüş hakim olduğunu çok rahat bir şekilde söyleyebiliriz. Bunun sebebi ne? Bunun sebebi tekrardan Bitcoin dominansının ne yazık ki artmış olması. Biliyorsunuz bir düşen trend içerisindeydik ve özellikle bu noktalarda Bitcoin'in fiyatı düşmüş olmasına rağmen, Bitcoin'in fiyatı sert düşüşler yaşamasına rağmen altcoin'lerin pek çoğu bundan çok fazla etkilenmiyordu. Bitcoin %3, %4 düşmesine rağmen %2, %1 düşen coin'ler bile görmüştük. Dominans tekrardan bu noktalara düşerse piyasada tekrardan altcoin'lerin hareketliliği artabilir diye düşünüyorum. Onun dışında şöyle meme coin'lere de bakacak olursak meme coin'lerde de özellikle burada Pepe ve Shiba dikkatimi çekti diyebiliriz. Pepe'nin zaten halihazırda %2.78'lik bir düşüş yakalaması böyle bir piyasada çok iyi diye düşünüyorum. Baktığımızda %5, %3.69, WIF %12.97, FLOKİ %5 seviyelerinde neredeyse, Bonk %4.51 gibi devam etmiş ama burada Pepe %2.78 gibi aslında güçlü bir duruş sergilemiş gibi gözüküyor. Tabii böyle düşüş piyasalarında özellikle güçlü kalabilen, düşüşten çok fazla etkilenmeyen coinleri biraz daha yakın takibe almakta fayda var. Genelde onlar piyasa biraz daha düzeldiği zaman kafasını ilk yukarıya kaldıranlardan oluyor. Pepe'nin ve WIF coin'in geçtiğimiz günlerde buna benzer hareketleri yapmış olduğunu tekrardan hatırlayalım.
Şimdi grafiklere geçecek olursak şöyle Floki'den başlayalım. Floki'nin tekrardan bu 3.020'li noktaları aşamadığını gördük ve sırasıyla 3.018 780'lerin de kaybedilmesiyle aşağıya doğru bir düşüş geldi. Ortalama 3.016 720 bölgelerinden bir tepkiyle karşılaşmış gibi gözüküyor. Tabi burada Floki'nin de Bitcoin'e paralel bir hareket sergilediğini söyleyebiliriz. Piyasayla doğru orantılı bir şekilde düşüş yaşamış durumda. Şöyle görüyorsunuz, saatlerce sadece kırmızı mum yakmış ve akşam saatlerinde başlayan düşüş sabah saatlerine neredeyse yakın devam etmiş ve bugün itibariyle de artık Amerika'da borsaların açılışıyla birlikte Bitcoin'de volatilitenin birazcık artmasıyla birlikte piyasa tekrardan ufak da olsa yeşermeye başladı. Floki de onlardan bir tanesi oldu. Floki için 3.018 780 bölgesi. Tabii bizler için kritik bir nokta ama oranın öncesinde 3 adet hareketli ortalamamız yine takip edilebilir. 3.017 800 ve 3.017 600 aralığı önemli bir direnç bölgesi. Buraların üzerinde az önce söylemiş olduğumuz 3.018 780, 3.020 bölgesi, 3.021 500 ve 3.023 450 bölgeleri sırasıyla önemli hedefler. Daha aşağılarda 3.016 260 bölgeleri önemli bir destek noktası ve buraların da aşılmasıyla birlikte 3.015 160 ve daha aşağıda 3.013 200 bölgeleri önemli destek noktaları oluşturabilir. Pepe'ye geçelim. Pepe'nin duruşu güzel gibi gözüküyor demiştik ki şöyle görebileceğiniz üzere aslında geçtiğimiz günlere kıyasla evet bir düşüş görüyoruz ama hafif yukarıya doğru kendisini sürekli olarak atmaya çalışıyor. Bakalım piyasa ufak toparlanırsa sanki Pepe kafasını kaldırabilir gibi gözüküyor. 200 saatlik hareketli ortalama seviyelerinde şu anda 5.0 79 700, 79 600 bölgeleri şu anda önemli seviyeler. Buraların aşağısında 5.077 500'ler önemli destek noktası olabilir. Buraların aşağısında 75 700, 71 900 ve 66 100'lü noktalar sırasıyla önemli destek noktaları. Yukarı noktalarda 5.083 bölgesi bizler için kritik. Buraların üzerinde 5.087 500 yine önemli bir direnç bölgesi oluşturacaktır. Buraların üzerinde 5.092 600 ve buraların da üzerinde artık 4.010'lu noktalardan Pepe için söz edebiliriz diye düşünüyorum. Bonk'a geçelim. Bonk'un da yine güzel bir hareket sergilediğini görüyoruz. Kafasını ufak da olsa yukarıya doğru kaldırmaya çalışıyor. Tabii Bitcoin'deki hareketlilikle birlikte burada yavaş yavaş yeşerdiğini görüyoruz. 4.024 500 seviyesi önemli bir direnç bölgesi. Buraların üzerinde 4.026 690, 4.029 400 ve 4.034 bölgesi sırasıyla önemli bir direnç noktası. Destek noktalarımız 4.023 500'lü nokta önemli bir destek noktası. Buraların aşağısında 4.021 600, 4.019 500 ve 4.017 460 seviyeleri önemli destek noktaları.
Shiba'dan devam edecek olursak Shiba'nın da 4.022.600'lardan bir destek bulduğunu görüyoruz. Bu nokta bizim için kritik. Buraların aşağısında 4.021 ara destek bölgemiz olabilir ve buraların aşağısında da 4.020-21 seviyeleri yine önemli destek noktası. Yukarı bölgede 3 adet hareketli ortalama yine bizler için kritik. 200, 100 ve 50 saatlik hareketli ortalama sırasıyla 4.023.400 ve 4.023.800 bölgeleri bizler için kritik. 4.024 bölgesi yine burada önemli bir direnç bölgesi. Yani bu aralığa yine dikkat etmemiz gerekiyor. Buraların üzerinde bizleri bekleyebilecek önemli direnç bölgesi 4.025.500'ler. Buraların üzerinde 4.02690 ve 4.027 bölgeleri yine bizler için önemli hedef noktaları olacaktır. WIF'e bakalım. WIF geçtiğimiz günlerde güzel bir performans sergilemişti. Piyasa her ne kadar ufak çekilme yaşasa da WIF yine bundan çok fazla etkilenmemişti ve ardından çok daha sert bir yükseliş yapmıştı. Burada 3.72'lere kadar yükseldiğini gördük. Ardından düşüş geldi. Tabii piyasadaki düşüşle birlikte WIF de bundan etkilendi. 100 saatlik hareketli ortalama burada güzel bir şekilde çalışmış ama ardından buranın da kırılmasıyla birlikte şu anda bulunduğumuz noktada 2.92'lere kadar çekilmiş olduğunu görüyoruz. 2.80 bölgesi bizler için kritik. Buraların aşağısında 2.76'lar, 1.97'ler ve buraların da aşağısında 1.80 seviyeleri önemli destek noktaları olacak. Yukarı bölgede yine 3 adet hareketli ortalama önemli direnç bölgesi. Buraların aşılmasıyla birlikte 3.4 dolar, 3.58, 3.94 ve 4.2 seviyeleri sırasıyla önemli hedef noktaları olabilir diye düşünüyorum. Dogecoin'den devam edecek olursak Dogecoin'de bir düşen trend hala devam ediyor ve buraların aşağısında piyasanın düşüşüyle birlikte sarkmış durumda, tekrardan düşen trend bölgesine girdi. 0.15 bölgesi önemli bir direnç bölgesi. Buraların üzerinde yine düşen trend bölgesi ve 3 adet hareketli ortalama da bu noktalara yaklaşıyor. Bizler için kritik 0.15 200'ler bu anlamda önemli bir direnç noktası oluşturabilir diye düşünüyorum. Buraların üzerinde 0.15 950 ve 0.16 330 bölgesi yine bizler için kritik. Geçtiğimiz günlerde buraların üzerine çıkışlar gelse de bir türlü buraların üzerinde kalıcılık sağlayamadık. Görebileceğiniz üzere yukarı hareket başlamış, ardından tekrar düşmüş ve sonrasında deneye deneye ardından tekrar burayı kırmış ama sonra piyasadaki düşüşle birlikte Dogecoin yine bu noktaları kaybetmiş. Bu anlamda burası bizler için gerçekten çok kritik bir bölge. Buraların üzerinde belki günlük kapanışlar yapmamız gerekebilir daha yukarıları hedeflememiz için. 0.18200 daha yukarılarda yine önemli bir hedef noktası. 0.19500 ve 0.19700 aralığı da yine önemli bir direnç noktası oluşturabilir. Destek noktalarına bakacak olursak şu anda 0.14 bölgesi önemli bir destek noktası. Buraların aşağısında 0.13200 ara destek ve buraların aşağısında da 0.12690 ve daha aşağılarda 0.998 bölgesi yine önemli bir destek noktası. Şu an için söyleyebileceklerimiz bunlar arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.